Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Simulator doksan dokuzda nasıl geliştiğimi ve yeni bir bölge gelmeden neler yapmamız gerektiğini anlatacağım sizlere. Ben daha oyuna yeni başladım. Öbür oyundan hiçbir şey almadığım halde daha ikinci günden bir tane hucumu almış oldum. Şu anda oyunu daha iyi bildiğim için sıfırdan başlasam bir günde de huge alabilirim. Bunu nasıl aldığımı sizlere detaylı şekilde göstereyim. İlk öncelikle Rebirth sistemini zaten biliyorsunuz. Size küçük küçük tavsiyelerde bulunacağım. İlk tavsiyem şu. Gelip oyunun başında elmas bu kadar değerliyken buralara kadar çıkmayın paranız yeterse de. Çünkü buradaki elmas her zaman seksen beş K olarak kalacak. yetmiş K olarak kalacak. Ama oyunun birazcık daha ilerleyen bölümlerinde elmas kasması daha kolay olduğu için bunun fiyatı sabit. Şu an yetmiş K'ya bir tane bundan almak yerine yirmi beş, yirmi yirmi beş K arasından üç tane exclusive pet almak daha mantıklı. Çünkü onların da değeri artacak. Bütün paranızı gidip buralara basmayın arkadaşlar. İlk söylemek istediğim şey bu. Aynı zamanda eğer Ninja Turtle'ları bulabildiyseniz gidip şey yapmanıza gerek yok. Çok fazla yumurta açmanıza gerek yok. Şu, çünkü şu anda asıl para kasma yumurtayla değil, yumurta açarak değil. Hiç golden yapmakla, işte onları satmaya çalışmakla falan uğraşmayın. Bakın, ben de şimdiden bu kadar birikmiş bile. dört yüz seksen tane. Basalım. kırk sekiz tane oldu. Bunları da atarız. Ee, bence şey de boş. Onu da söyleyeyim. Biraz doğaçlama oldu. Videoda neler yapacağım hakkında pek bir fikrim yok açıkçası. Bu huş çıkma muhabbeti olan balık tutma ve kazmayla da hiç uğraşmayın. Ben çünkü kazmada saatlerimi harcadım. Hiçbir şey çıkmıyor. En iyi kazmayı aldım. Yanlış bilmiyorsam şu an en iyi oltam var ama ona rağmen hala boş. Burada küçük bir çakallık yapabilirsiniz. Öncelikle şundan da bahsedeyim. Buraya geldiğiniz zaman ilk önce bir kere rebirth atın oyuna yeni başladıysanız. Rebirth atın dediğim, yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş olması lazım. yirmi beşe gelip rebirth'inizi atın. Sonrasında buraya geldiğinizde buradan sonrasına ilerlemeyin. Rebirth attıktan sonra. Buraya kadar açın. Buraya gelip hemen göstereyim size. Rainbow Axolotlar var. Böyle küçük sevimli canlılar. Onların rainbow'larından kasabildiğiniz kadar kasıp bir sonraki yeri açmadan, yani yirmi altı, yirmi yediyi açmadan buraya geldiğinizde bakın benim şu anda elimde Nelerden verebilirim? Bak kırk dokuz tanesini, hatta on tanesini vereyim. Bakın. Ne kadar veriyor? Bir, bir K şey veriyor. Elmas veriyor. Ama ben yirmi altıyı açmamış olsaydım ve en güçlü petim de Axolotl olsaydı buradan belki on beş yirmi K'ya yakın elmas alacaktım. Bu Axolot'ların Rainbow'larını kasın. Yeni bölümü açmadan buradan üç saatte bir çok yüksek miktarda para kasabilirsiniz. İlk yöntemim bu. Bunu da açıkçası başka bir arkadaştan gördüm. Yalan söylemeyeyim. Kendi bulduğum bir yöntem değil. Bedava verilen şeyleri düzenli olarak toplayın. Elmasları boşa harcamayın. Ve asıl kasma yöntemini göstereyim şimdi size. Arkadaşlar oyunda bulabildiğiniz her türlü şeyi satmaya çalışın. Özellikle şu anda elmas değerliyken. Hemen başlayalım. Mesela en güzel örneği. Ee, ışınlana basın. İlk adamıza gidelim. Bakın şu anda sadece otuz K şeyim var. Elmasım var. Hemen hemen hiçbir şey alınmaz otuz K'ya. Hızlı şekilde buraya kadar geldim. İçeri girdim. Buraya her geldiğinizde size günde bir kere şey veriyor. Ticket veriyor. Bilet. Kesinlikle bu bileti basmayın. Çünkü buradan bir şey çıkma ihtimali sıfır nokta bir. Para edecek bir şey çıkma ihtimali. Ama şu anda bu anahtarın tanesi on K arkadaşlar. Gidin bu anahtarı direkt on K'dan pazarımıza koyalım. Oyunun size vermiş olduğu T N T'ler, sonra bu kuyruklar, bu kristal keyler seviye atladıkça veriyor. Şunların tanesi şu anda on altı K elmas arkadaşlar. <coughs> Yani asıl parayı vuracağınız yer kesinlikle trade serverları. Size ticaret geçmişimi de göstereyim. Şu anda. Önce bir oyunumuza girelim. Trading Plaza'mıza girelim arkadaşlar. Hastayım biraz, kusura bakmayın. Bakın Trading Plaza'ya geldik. Neden yüklenmedi buralar? Yeni açılmış galiba. Şurayı bir açalım. Bakın arkadaşlar öncelikle. Ee, ticaret geçmişine nereden bakıyorduk? Ee, ticaret. Geçmiş. Bakın ben en son dört yüz on K'dan bunu satmışım. Bana bunun gelişi üç yüz seksen beş K. Tamamen ticaret yaparak kasılabilirsiniz. Bakın üç yüz altmışa satmışım, üç yüz seksen beşe almışım, geri dört yüz ona satmışım. Yaptığım her işlemde kar ettim. yüz tane Ninja Turtle on altı K'ya almışım. Yani tanesi yüz altmışa geliyor. Ben tanesini iki yüzden satıyorum. Her türlü kârdayım arkadaşlar. Yarın dört gün sonra yeni petler geleceği için bunların hiçbir değeri kalmayacak. Ben size o yüzden şunun yöntemini söyleyeyim. Bakın on tanesi iki K, on tanesi iki K, on tanesi iki K. O kadar çok alsat yaptım ki. Birazcık paranızı toplayın. Sonrasında yazın ki yirmi K'dan exclusive alınır. İnsanlar şu anda deli gibi fiyatları bilmedikleri şeyleri alıp satmaya çalışıyorlar. Yapmamız gereken tek şey birazcık kasılın, sonra ticaret kovalayın. Şöyle bir örnek vereyim size. Bakın biraz önce almış. Aa, iki K'ya satıldı bile. Doğru değil mi? Satıldı. Bakın iki K'ya satıldı. Abi ucuz koyuyorsun. Bunların fiyatı daha fazla demeyin. Çünkü bunların gitgide fiyatı düşecek. Olabildiğince elden çıkarmaya çalışıyoruz şu anda petleri. Ne kadar exclusive, ne kadar hook kasabilirseniz şu önümüzdeki on gün içinde o kadar kârdasınız. Çünkü ondan sonra kasmak gerçekten zor olacak. Ben ne almıştım? Bilet. Bakın hatta ondan değil de on iki K'dan satayım. Huş çıkarma muhabbeti için adam bunu on iki K'dan hiç düşünmeden alacak arkadaşlar. Benden ucuza satan da olacağını düşünmüyorum. En fazla on K'ya satarlar diyordum. Bakın. Biraz önce aldık, on iki K cebimizde. Deli gibi ticaret. Piyasada ölücü olun, ucuza bulun, daha ucuza satın. Ucuza alın, birazcık pahalıya satın. Her zaman kârda olursunuz. Ben şimdi mecburiyetten bir yirmi tane falan bırakmam lazım galiba. Çünkü daha şu an en iyi petlerim onlar. Bakayım mı? yirmi tane kalsın. Bak altı yüz elliye koymuş. Ben hucumu kaça almıştım? Şu an kırk sekiz K var. yirmi K'dan exclusive alınır diyebilirsiniz. Buy any, bakın. Buy any exclusive exclusive yirmi K. Herhangi bir exclusive, yanlış yazmışız. Önemli değil. yirmi K'dan alınır dedim ve yapıştırdım. Biz buna büyük oyunları oynayan arkadaşlar bilir, ölücülük deriz. Adamın acil paraya ihtiyacı olur. Siz server server gezin. yirmi K'dan exclusive alın. yirmi altı K'dan satın. yirmi beş K'dan satın. yirmi dörtten satın. O aradaki dört bin sizin için az gelebilir ama o dört bini oyunda kasmaya çalıştığınızı düşünün bir. dört bin elmas kasmak. Şu anda oyun bu kadar yeniyken sizi çoğu kişinin önüne geçirir. Saçma sapan gelen eşyaların hepsini satmaya çalışın.
Örnek. Ben mesela bu kuyruk muhabbetini hiç sevmedim. on tanesini dokuz K'dan satıyorum. Satıldığı zaman benim için çok büyük kar. Bedava dokuz K. Ördekler ileride çok değerlenecek. Bence ördek toplayabilirsiniz. Ben şimdilik kaydı durduruyorum. Önemli bir ticaretim olursa o bölümü sizinle paylaşırım. Beni izlediğiniz için teşekkürler.